Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toplamları tahmin etme işleyeceğiz. Hadi o zaman ilk başlayalım. Bu arada ilk önce bu toplamlarımızı, toplananları, şu sayıları ya onluğa yuvarlarız ya da yüzlüğe. Onu seçiyoruz. Biz bugün onluğa yuvarlama yapacağız. Şimdi o zaman ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi 2383 sayısını 123'e yuvarlayacağız. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunları onluğa yuvarlayarak. Şimdi biz 2383'ü kaça yuvarlarız? 2300. Bakın burada 3 5'ten küçük. O zaman 2380'e yuvarlanır. Arkadaşlar, değil mi? O zaman bu sayımızı yapalım. 123. 3 de küçük olduğu için aynı 5'ten, o zaman 120'ye yuvarlarız. Eşit. 0 ile 0'ı topladık. 0. 8 ile 2'yi topladık. 10. 0 yazıyoruz. Elde var 1. 3 ile 1'i topladık. 4. Bu da etti 5. Bu açıkta kaldı. 2'yi de buraya yazıyorum direkt. Cevabımız 2500. Eğer bunun bize farkını sorarsa arkadaşlar, gerçek işlemimizin toplamını yapıp 2500'den çıkartacağız ve böylece farkı buluruz. Hadi o zaman şimdi biz buna geçelim. 1333 artı 44. Bunu da nasıl yuvarlayacağız arkadaşlar? Bakıyoruz 3 yine arkadaşlar 3 5'ten küçük. O zaman bu kaç olur? 1330. Çünkü geriye yuvarlanır, 0 olur o zaman. İleriye gitseydi biraz daha büyük sayılar olurdu. Artı 44, 4 de 5'ten küçük olduğu için 40'a yuvarlanır. Eşittir. 0 ile 0'ı topladım. 0. 3 ile 4'ü topladım. 7. 3'ü de direkt yazıyorum ve tekrardan 1 yazıyorum. Neden bunları direkt yazıyorum? Çünkü 42 basamaklı 1330'da 4 basamaklı olduğu için bu ikisi açıkta kalıyor. Bunları buraya götürüyorum. Hemen buna yapalım arkadaşlar. 2148 artı 57. Nasıl yaparız? Bunu da tekrardan onluğa yuvarlarız. Onluğa yuvarlamayı biliyorsak kolayca yaparız. Bu o zaman 8. 5'ten büyük. O zaman bu buraya 1 arttırma yapıyoruz.
2350 yaparız. Artı 57'nin de 7'si büyük olduğu için bir tık onluğumuzu artırırız. 60 yaparız. Eşittir. 0 artı 0 0. 5 6 daha 11 1 elde var 1. 1'i direkt 1 ile topluyorum. Elde vardı 1 2. Bu 2'yi de yazıyorum. 2210. Şimdi en sonuncu sorumuza gelelim arkadaşlar. 2356 6 5'ten büyük olduğu için bir farkla o zaman ne olur? 2360. Her zaman şu birler, pardon, onlar basamağını arttırırız bir. Artı 23'te 3 5'ten küçük olduğu için arkadaşlar 20 eşittir. 0 ile 0 topladım. 0. Farkındaysanız hepsinin sonları 0. Bakın burada da 0. Sadece bunu yok, o değil. Bakın şurada da 0. O yüzden hepsinin sonları 0 olur. 6 2 daha 8 ve arkadaşlar 3 direkt gidiyor. 2 de direkt gidiyor. Evet, cevabımız 2380. Arkadaşlar bu anlattığım şeyi anladıysanız like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kapalı olabilir. Arkadaşlar bir de biliyoruz ki şu an Mart ayındayız. Nisan ayı gelecek. 1 Nisan. 1 Nisan için özel bir Esile'ye kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Kışkırtma dediğim şakalar, çünkü biliyorsunuz 1 Nisan şaka günüdür arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.